Merhabalar, Bir Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında beşamel soslu makarna yapalım. Aynı zamanda beşamel nasıl yapılır onu gösterelim arkadaşlar. Dilerseniz makarna suyumuzu tenceremize alalım. Bir yemek kaşığı da yağ koyduk, birbirine yapışmasın makarnalarımız diye. Şimdi ocağımıza alalım. Şimdi arkadaşlar beşamel sosumuzu yapalım. üç su bardağı süt, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, tereyağı da katacağımız için isterseniz bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı un, biraz rendelenmiş kaşar peyniri, İsteğe bağlı olarak karabiber çok az bir miktarda atabilirsiniz. Tuzumuz, sıvı yağımız ve sütümüz. Birazcık da tereyağı. Şimdi iyice karıştıralım. Sonra da ocağımıza alalım. Şimdi beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Koyu kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Sürekli karıştıralım ki topak oluşmasın içinde. Evet, gördüğünüz gibi koyulaştı. Kıvamını aldı. Beşamel sosumuz hazır. Birazdan makarnamız da hazırlanacak. İsterseniz çok az bir miktarda karabiber ekleyebilirsiniz. Evet, suyumuz kaynadı. Makarnalarımızı kırmadan atıyoruz. Yumuşadıkça kendi kendine inecektir zaten.
on dakika kadar pişiriyoruz. Ne çok pişmiş olacak ne az pişmiş olacak. Yavaş yavaş makarnalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, makarnalarımız yumuşadıkça tencerenin içine sığdılar. İndiler. Evet, gördüğünüz gibi şimdi makarnamız da hazır. Suya süzelim hemen. Biraz da soğuk su gezdirelim birbirine yapışmasın diye. Kapatıyoruz altını. Şimdi makarnamızı borcamımıza alıyoruz. İstediğiniz borcama yapabilirsiniz. Kare, dikdörtgen, yuvarlak. Evet. Beşamel sosumuzu makarnamızın üzerine dağıtıyoruz. Tamam. Evet, her yerine gelecek şekilde kaşarlarımızı rendeleyip döktük. Şimdi bazı birkaç yerlerine tereyağı eklemek istiyorum lezzet konusunda. Evet, fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayıp pişmesini bekliyoruz. Evet. Makarnamız hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin diyorum. Herkese afiyet olsun.